Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz. Bu videoda indüksiyon ve öz indüksiyonla ilgili sorular çözeceğiz. dört yüz sarımlı bir akım makarasının öz indüksiyon katsayısı bir buçuk e, milihenry'ymiş. Bobinin eksenine paralel manyetik akının değişim hızı iki buçuk Weber bölü saniye olduğuna göre bobinin iki ucu arasındaki oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini kaç volt olur? Şimdi burada e, öz indüksiyon katsayısı verilmiş ama bizim bir işimize yaramayacak. Çünkü indüksiyon soruluyor bize. İndüksiyon birim zamandaki akı değişim hızı idi. Ama dört yüz sarımlı olduğu için bunu ne yapmamız lazım? N ile çarpmamız gerekiyor. Ee, burada akının skaler olduğunu, indi, yani akı skaler, indüksiyon E M K'sı skaler arkadaşlar. Akı, manyetik akı skaler, indüksiyon E M K'sı skaler. Şimdi indüksiyon E M K'sını hesaplayalım. Eksi e, akı değişim hızı. Bakın bu verilmiş. iki buçuk çarpı dört yüzden buradan da yüz volt eksi Lenz kanunundan geliyor arkadaşlar. yüz volt cevabını bulmuş oluyoruz. Eksi bize yön gösterecek. Yön sormadığı için direkt yüz volt diyoruz. Pardon. Ee, bin volt oluyor değil mi? bin volt. bin volt oluyor. Şöyle e, yirmi beş çarpı on üzeri eksi bir çarpı dört yüzden şu gitti. dört çarpı yirmi beş yüz olduğu için bir sıfır da burada olduğu için bin olacak arkadaşlar. Bir kenarı kırk santimetre olan kare şeklinde bir iletken tel çerçevenin düzlemi şiddeti sıfır nokta beş Tesla olan düzgün bir manyetik alan çizgilerine dik olacak biçimde yerleştirilmiştir. Şu şekilde bir manyetik alan bölgesi olsun ve şu şekilde A düzlemi yerleştirilmiş olsun. Çerçeve manyetik alan çizgilerine dik durumdan sıfır nokta sıfır yirmi beş saniyede doksan derece döndürülerek manyetik alan çizgilerine paralel duruma getiriliyor. Şimdi doksan derece döndürüldüğü zaman manyetik alan çizgilerine şu şekilde paralel duruma getirilmiş oluyor. Şimdi o zaman manyetik alan çizgilerine paralel duruma getiriliyor. Çerçevenin direnci sıfır nokta dört ohm olduğuna göre bu süre içerisinde çerçeveden geçen ortalama akım şiddetini bulunuz demiş. Şimdi akı değişimini hesaplayacak olursak burada akı değişimi fi iki eksi fi bir, son durumdaki akı evet sıfırdır. İlk durumdaki akı ise B çarpı A kadar. Burada dik olduğu için e, açı almamıza gerek yok. Normalde akı evet açılı olduğu zaman B çarpı A çarpı kosinüs alfa. Alfa burada yüzey normali ile e, manyetik alanın arasındaki açı idi.
Şimdi o zaman akı değişimimiz ne oldu? Evet, sıfır eksi B çarpı A'dan eksi B çarpı A olmuş oldu. Şimdi o zaman indüksiyon eksi delta phi bölü delta T'den eşittir. Eksi eksi B çarpı A bölü delta T'den yerine yazalım şimdi. Eşittir. Ee, eksi eksiden artı yapmış oluyor. Eksiden kurtulduk. B sıfır nokta beş. A kare olduğuna göre A kareden dört yüz, dört, kırk çarpı kırktan kırk çarpı kırk bin altı yüz santimetre kare. Bunu da e, metrekareye çevirmek için on altı sıfır sıfır on üzeri eksi dört. Çevirdim onu. Evet. Şimdi geriye T'de yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç oldu. Şimdi şöyle yaptık. Ee, on üzeri eksi üç. Şöyle bakın. Bir tane on üzeri eksi üç oldu gitti. Şimdi burası e, bir sıfırla şu gitti. beş çarpı on altı bölü yirmi beş. Yani on altı bölü beş volt sonucuna ulaştık. Şimdi I eşittir V bölü R'den voltajımız on altı bölü beş. on altı bölü beş. Direncimiz de sıfır virgül dört olduğu için on altı bölü beş kere dört yirmi ikiden eşittir sekiz amper sonucuna ulaşmış oluruz. Artı x yönünde on Weber bölü metrekarelik düzgün bir manyetik alana kenar uzunlukları elli santim ve kırk santim olan dikdörtgen iletken tel çerçeve Y Z düzleminde yerleştirilmiştir. Buna göre çerçeve şekildeki gibi Y ekseni, Y ekseninde ok yönünde sıfır nokta sıfır iki saniyede çevrilerek X Y düzlemine getiriliyor. Buna göre oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini bulunuz. Şimdi birinci durumda şunu demek istiyor. Bakın şu an e, manyetik alan artı x yönünde olduğuna göre manyetik alan on Weber bölü metre kare. E, demek ki o zaman yüzeye diktir. Demek ki birinci durumda B çarpı A, ikinci durumda ise yüzey şu duruma gelmiş oluyor. X Y düzleminde. Demek ki o zaman akı yok. İkinci durumda da akı yok. Şimdi akı değişimini hesaplayacak olursak fi iki eksi fi birden eksi B çarpı A sonucuna buraya sıfır yazınca değil mi? Eksi B çarpı A sonucuna ulaşmış oluruz. Bize indüksiyon E M K'sını soruyor idi. İndüksiyon E M K'sı eksi akı değişimi bölü geçen süre. Şimdi burada yerine yazacak olursak eksi akı değişimi e, eksi B çarpı A bölü delta T'den eksiden ne yapmış olduk? Kurtulmuş olduk. B çarpı A çarpı delta T. Şimdi burada yüzey alanını bulmak istersek yüzey alanı elli çarpı kırktan A eşittir sıfır, sıfır, beş kere dört yirmi, iki bin santimetre kare. on üzeri eksi dört ile çarpmam lazım ki bunu. O zaman e, iki çarpı e, on üzeri eksi bir metre kareye dönüşmüş olur. on üzeri eksi dört ile çarpmam lazım iki bini. Buradan şimdi yerine yazacak olursam E M K eşittir. Manyetik alan on. on. Şurada yerine yazıyorum B. A yerine de sıfır iki yazdım. Delta T de sıfır nokta sıfır iki. Ee, bunu şöyle de yazabilirim. iki çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazabilirim. Burası yukarısı iki oldu. Ee, iki, on üzeri iki yukarıya çıktığı zaman bakın E M K eşittir yüz volt sonucuna ulaşmış bulunmaktayız. Artı Y yönünde yirmi Weber bölü metrekarelik düzgün bir manyetik alana kenar uzunlukları yirmi santimetre ve otuz santimetre olan dikdörtgen iletken tel çerçeve X Y düzlemine yerleştirilmiştir. Şu şekilde X Y düzlemine yerleştirilmiş. Ee, buna göre çerçeve şekildeki gibi ok yönünde ok yönünde Z ekseninde sıfır nokta sıfır iki saniyede otuz yedi derece dönüş döndürülüyor. Şöyle otuz yedi derece döndürülmüş. Buna göre oluşan indüksiyon E M K'sını bulunuz. Şimdi indüksiyon E M K'sını bulmamız için eşittir eksi birim zamandaki akı değişme. Şimdi birinci durumda e, şöyle düşünebiliriz. Yüzey bu. Manyetik alanda Y doğrultusunda olduğu için dik. O zaman birinci durumdaki akı B çarpı A şeklinde bulabilirim. İkinci durumda ise onu renkli kalemle gösterelim. Yüzey otuz yedi derece döndürüldü. Şöyle otuz yedi derece döndürüldü. Yeşil yüzey olmuş olsun. Tabii bunun normalini çizecek olursak yüzeye dik şöyle çizdik. O zaman burası doksan derece. Yüzey normale dik çiziliyor. Ee, normal yüzeye dik çiziliyor. Pardon. doksan derece. Şimdi burası elli üç derece. O zaman şu açı otuz yedi derece. Şu açıyla bu açı ters açı olduğu için otuz yedi derece. Demek ki ikinci durumdaki açı için B çarpı A çarpı kosinüs otuz yedi derece yazabilirim. Bunun anlamı şu. Birinci durumda manyetik alan, bakın şu pembe olan şu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle düşünelim. Ben bunu e, yüzey normali olmuş olsun bu. Bunu şöyle döndürdüğüm zaman bakın e, ne oldu? E, yüzey normali de otuz yedi derece döndü. Manyetik alan aynı kaldığı için dikkat, normal ne kadar dönerse bakın birinci durumda Yüzey normalimiz buydu. Yüzey normalimiz buydu. Evet. İkinci durumda bakın. Evet, şöyle normal yine yukarıya doğru. Şey, manyetik alan yine aynı yönde. Demek ki bu ne kadar döndürülürse, yüzey ne kadar döndürürse normalde o kadar dönecek. Demek ki otuz yedi dereceye bu şekilde de ne yapabiliriz? Zihinsel bir egzersizle de ulaşabiliriz. Şimdi yerine yazacak olursak bu ikinci durumda idi. O zaman e, delta phi delta e, phi eşittir Phi iki eksi phi birden B çarpı A çarpı kosinüs otuz yedi derece eksi B A'dan, burada B A parantezini alıp kosinüs otuz yedi onu e, normalde verilmesi lazım. sıfır nokta sekiz eksi bir şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. B çarpı A çarpı burası da eksi sıfır virgül iki sonucuna ulaştık. Tamam. Yerine yazalım o zaman. Bu eksi. Bir de buradan eksi gelecek. Artı oldu. sıfır nokta iki B A bölü delta T. Yerine yazıyorum o zaman. sıfır nokta iki. Pekala. E, manyetik alanımız yirmiymiş. Yüzeyimize gelince A eşittir yirmi çarpı otuzdan A eşittir altı yüz santimetre kare. Bunu on üzeri eksi dört ile çarpacağım. altı yüz çarpı on üzeri eksi dört A eşittir altı çarpı on üzeri eksi iki metre kare sonucuna ulaşmış olduk. Onu da yazalım. altı çarpı on üzeri eksi iki. Geçen süreye gelince o da iki çarpı on üzeri eksi ikiden on üzeri eksi ikiler gitti. E M K eşittir. Bakın şurada sıfırla gitti. Şu iki gitti. altı kere iki on iki. on iki volt sonucuna ulaşmış olduk. Şimdi bir akım makarası toplam direnci üç ohm olan yüz sarımlı bir telden oluşmuştur. Yarıçapı altı santimetre olan akım makarası, şurasını kastediyor. Onun alanı bize lazım olacak. Hemen bulalım o zaman. Pi r kareden eğer lazım olursa buradan bulmuş olacağız. Pardon, lazım olmaya da bilir. Bakalım şimdi. Şekildeki gibi makara düzlemine dik, düzgün B manyetik alanına yerleştiriliyor. Akım makarasındaki manyetik akı, hmm, akıyı verdiğine göre demek ki o zaman lazım değil. bir nokta iki Weber'den sıfır nokta üç Weber'e düşürüldüğünce kadar geçen sürede kaç kulomluk yük geçmiş telin kesitinden? Hmm, değişik bir soruymuş. Bakalım. Bizim formülümüz neydi? İndüksiyon E M K'sı. Birim zamandaki akı değişimi. Şimdi yazalım o zaman. Evet. E, akı değişimi Fi iki eksi fi birden sıfır nokta üç eksi bir virgül ikiden eksi sıfır virgül dokuz Weber bulduk. Şimdi burası eksi. Burası da eksi sıfır virgül dokuz olduğu için geçen süre verilmiş mi? Verilmemiş. Yalnız yüz sarımlı. Burayı da n'le çarpmayı unutmayalım. yüz. Geçen sürede delta T. Yani E M K değerimiz doksan bölü delta T sonucuna ulaştık. Şimdi bize yükü soruyordu. Yükle ilgili git formülümüz vardı. Git. Evet. Burada yerine yazarsak o zaman e, akım yazacağım. Akım yerine de ne yazabilirim? I eşittir E M K bölü R yazacağım. Şimdi R üç olmuş. E M K'mız yazdık. O zaman e, doksan bölü delta T, R yerine de üç yazdığım zaman I eşittir otuz bölü delta T sonucuna ulaşmış oluyoruz. I yerine otuz bölü delta T yazınca bakın delta T'ler sadeleşiyor. Q eşittir otuz kulon sonucuna ulaşmış bulunuyoruz. Değişik bir soruymuş. Evet. Bir akım makarası toplam direnci dört ohm olan yüz sarımlı bir telden oluşmuştur. Yarıçapı on santimetre olan akım makarası şekildeki gibi makara düzlemine dik düzgün bir B manyetik alanına yerleştiriyor. Manyetik alan şiddeti sıfır nokta yirmi beş saniye içinde düzgün olarak sıfır nokta dört Tesla'dan sıfıra düşürülürse alanın bu değişimi sırasında, manyetik alanın bu değişimi sırasında akım makarasından geçen indüksiyon akımının şiddeti ve yönünü bize soruyor. Burada ekstra da bir yönü de varmış. Tamam. Hemen yazalım. Birim zamandaki akı değişimi indüksiyon E M K'sı, akı da skaler, indüksiyon E M K'sı da skaler. Sarım sayısı verildiği için n'le de ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şimdi akı değişimine ile ilgili biraz yorum yapalım bakalım. Akı değişimi son eksi ilk. Son durumda sıfır, ilk durumda da B çarpı A. O zaman eksi B çarpı A oluyor. Tamam. Eksi, eksi B çarpı A. Burası N bölü delta T. Tamam. Şimdi A'yı bulalım şurada. A eşittir pi R kareden. A eşittir pi üç alın demiş. R de yüz oluyor karesini alınca. A eşittir üç yüz santimetre kare. A eşittir on üzeri eksi dört ile çarpıyorum direkt hemen. on üzeri eksi iki metre kare. Yerine verilenleri yazalım. Evet, eksiler sadeleşti. Manyetik alan sıfır nokta dört.
Çarpı A da üç çarpı on üzeri eksi iki. Sarım sayısı yüz, on üzeri iki yazdım onu. Delta T'de sıfır nokta yirmi beş. Yani bir bölü dört yazabilirim. E M K eşittir. Şunlar sadeleşti. üç kere dört on iki. bir virgül iki yapmış oldu. Çarpı dört de ters çevrildiği için dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. dört virgül sekiz volt bulduk. Yalnız bize indüksiyon akımını soruyormuş. I eşittir. Şuraya yazalım. V bölü R'den dört virgül sekiz bölü direncimiz de dört olduğu için I eşittir bir virgül iki amper oldu. Şimdi akımı bulduk. Pekala yönüne gelelim. Manyetik alan azaldığı, azaldığı için akı azaldığından dolayı bakın manyetik alanla aynı yönlü bir B üssü oluşacağından şöyle bir B üstü indüksiyon manyetik alanı oluşacağı için şöyle tuttuğum baş parmağım çünkü B üstünü gösterecek. Tırnaklarımın yönü bana akımın dolanma yönünü söylüyor. O zaman tırnaklarımın yönü böyle olduğuna göre bakın takip ediyorum bu şekilde. O zaman bir yönündeymiş oluşan indüksiyon akımının yönü. Bir akım makarası toplam direnci dört ohm olan yüz sarımlı bir telden oluşmuştur. Yarıçapı on santim olan akım makarası şekildeki gibi makara düzlemine dik düzgün bir manyetik alana yerleştirilmiştir. Manyetik alan şiddeti sıfır nokta dört Tesla olan bu ortamda akım makarası sıfır nokta yirmi beş saniyede şekildeki gibi altmış derece çevrilirken akım makarasında geçen indüksiyon akımının şiddeti ve yönünü bize soruyor. Şimdi burada yüzey alanına dik olduğu için birinci durumdaki akı B çarpı A kadar iken ikinci durumdaki akı ise yüzeyin normalini çizdim. Yüzeyin normalini çizdim. Manyetik alanla aralarındaki açı altmış dereceymiş. Yüzeyin normalini çizince aralarındaki açı altmış derece olunca o zaman B çarpı A çarpı kosinüs altmış derece oldu. Demek ki ikinci durumdaki akı sıfır nokta beş B A. Akı değişimini şurada bulalım. İkinci durumdan birinci durumu çıkarınca eksi sıfır nokta beş B A bulundu. Şimdi yerine yazacağım bunları. Evet, formülümüzü yazalım şuraya. İndüksiyon E M K'sı eksi birim zamandaki akı değişimi çarpı sarım sayısını da buraya yazmayı ihmal etmeyelim. Şimdi yerine yazalım. Evet. İndüksiyon E M K'sı eşittir. Eksi sıfır nokta beş eksi sıfır nokta beş B çarpı A bölü, tabi burada sarım sayısı yüz, on üzeri iki, onu yazdım. sıfır nokta yirmi beş bir bölü dört. Şimdi yerine yazıyorum.
Ee, şurası eksi eksiden artı yaptı. sıfır nokta beş dört ile çarptığım zaman iki yapıyor. Bunu yukarı çıkardım. iki yaptı. B'miz kaçtı? sıfır nokta dört. sıfır nokta dört. A'mız kaçtı? Evet, A'yı da şurada yazalım. A eşittir Pi R kareden üç çarpı on üzeri ikiden üç yüz santimetre kare. Burasında üç çarpı on üzeri eksi iki metre kareye çevirdik. on üzeri iki burada var idi. Şunu yukarıya çevirmiştik. Tamam. Evet, buradan da şunlar gitti. üç kere iki altı. altı kere dört yirmi dört. iki virgül dört volt sonucuna ulaştık. Pekala, indüksiyon akımına gelince V bölü R'den iki nokta dört volt bölü R'miz de ne kadarmış? dörtmüş. O da o zaman sıfır virgül altı amper sonucuna ulaşırız. Burada da akı azaldığı için, bakın başlangıçta akı büyük, sonra sıfır nokta beş B olduğu için aynı yönde tutacağım o zaman. Şöyle aynı yönde tuttuğum zaman tırnaklarımın yönü bana indüksiyon akımının yönünü söyleyecek. Tırnaklarımın yönü bu şekilde olduğu için evet, en sonki akımı takip ediyorum. Şu şekilde bakın. O zaman bana indüksiyon akımının yönü bir yönündemiş diye söylüyor. Akım makarasına ok yönünde şekildeki gibi bir mıknatıs yaklaştırılırken akım makarasında meydana gelen indüksiyon E M K'sının kutup işaretleri ne olur? Şimdi yaklaşırken e, biliyorsunuz kendini oluşturacak sebebe karşı koyacak şekilde Lenz kanunu. O zaman burası en üstte olacak ki yaklaşmasını engellesin. Burası S üstü olacak. Şimdi tırnaklarımı e, en üstünden çıkacak şekilde, çünkü B üstü bu şekilde oluşacak. Evet, tuttuğum zaman tırnaklarımın yönüne dikkat ediniz lütfen. O zaman şu. Bu bir E M K idi değil mi? O zaman devreyi şu mor olarak şöyle, devreyi de şöyle bir direnç kabul edersek R direnci. Şimdi akım o zaman dolanma yönü neymiş? Bu şekildeymiş akımın dolanma yönü. Pekala, akım e, artı kutuptan çıkıyordu. Bu bobin bir üreteç gibi davranacak bu yaklaştırılınca. O zaman burası artı olacak. Burası eksi olacak ki artı kutuptan çıksın. Eksi kutba ne yapsın? Devreye dolaşmış olsun. A artı B eksi sonucuna vardık. K akım makarasındaki S anahtarı kapatılırken akım makarasında meydana gelen öz indüksiyon akımının yönü ne olur? Şimdi burada anahtar kapatıldığı esnada ne oldu o zaman? Devre çalıştı ve bu yönde bir, evet şöyle bir Akım geçmeye başladı. Bu akım arttığından dolayı, devreden geçen akım arttığından dolayı akıma ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluşacaktır. Devreden geçen akım anahtar kapatılınca arttığı için akıma ters oluşacaktır. Şimdi bu öz indüksiyonla ilgili biraz konuşma yapacak olursak yine bu da Lenz kanununa uyuyor. Neden? Şimdi bu anahtar kapatıldığı zaman devrede bir indüksiyon meydana geliyor mu? Geliyor. Ne? Anlatalım hemen. Birim zamandaki evet N akı değişimi. Akı değişim hızına biz indüksiyon diyoruz. İndüksiyon. Bu indüksiyon E M K'sı. İndüksiyon. Şimdi şöyle evet eksi bu N çarpı delta T. Burada dursun. Şu akı değişim e, neden kaynaklanır? Şu yüzey alanı değişti mi? Değişmedi. O zaman akı değişimi e, şöyle yazabilir miyiz? B çarpı A. Buradan şunu yazacağım. N çarpı A'yı aldım. Tabii eksi. Delta T'yi de aldım. Burada delta B kaldı. Yani e, manyetik alanın değişmesinden kaynaklanan bir indüksiyon olayı. Şimdi B yerine şunu yazacak olursak B dört K I P N bölü şurasının uzunluğu, şu uzunluğa biz şöyle L dersek, L dersek. Yerine yazıyorum şimdi buradan. İndüksiyon E M K'sı. Eksi N çarpı A bölü delta T eşittir dört dört K. Dikkat edin. Burada da e, ne değişiyor? B'de I değiştiği için dört delta I P N bölü L oldu. Bunu düzenleyecek olursak düzenleyecek olursak şu şekilde eksi dört K sabit, dört K sabit, Pi sabit, N kare o da sabit, A da sabitti burada. A da sabit. Şimdi L de bobinin sarım uzunluğu delta I bölü delta T oldu. Şuraya dikkatli bir şekilde baktığınız zaman bakın burası bize öz indüksiyon katsayısını verecektir. Öz indüksiyon katsayısı. Öz indüksiyon katsayısı nelere bağlıymış? Bobinin yapısal özelliklerine bağlıdır. Yani bakın yüzey alanına bağlı, sarım sayısına bağlı. Başka bir de evet K, yani bunun içindeki ferromanyetik bir madde olup olmamasına bağlı. Değil mi? Başka L'ye bağlı, sarım uzunluğuna bağlıdır. Öz indüksiyon katsayısı evet bobinin yapısal özelliklerine bağlıdır. Yani K bunun içerisinde ferromanyetik madde olup olmaması boşluksa on üzeri eksi yedi alıyorduk. E, ona bağlı. E, sarım sayısına bağlı. Yüzey alanına bağlı. Evet, sarım uzunluğuna bağlı bir. Bu öz indüksiyonun birimi de nedir? Henry. Henry.